Selamlar herkese, ben Kemal. Bugün test sunucusuyla beraber sezon 14'te gelecek yeni değişiklikleri deniyoruz.
I remember tears were shed.
Bir sürü şey değişikliklerimiz var. Şeye kadar şey tutun, barondan koridor değişikliklerine kadar bir sürü yani. Say say bitmez. Üst koridorumuz değişti. Burada çalılar gördüğünüz gibi. Ben şöyle şuraya gelelim. Mid değişti. Burada gördüğünüz gibi bazı şey çıkıntılar eklendi. Bazı duvarlar kaldırıldı.
Some stones are best left unturned.
Şurada kocaman bir duvarımız var artık baron tarafında. Alt koridor da aynı şekilde. Oralar da değiştirdi. Şu üst taraf daha çok şey değişiklik oldu. Şuraya bakın, gördüğünüz bir şey çıkıntılar, bir şeyler eklemişler. Yeni orman yaratıklarımız var. Eşyalarımız değişti. Şöyle şuradan size göstereyim. Burada bir sürü bir sürü yeni eşyalarımız var hep.
These runes are not for eyes such as yours.
Peki bu değişikliklerden Ryze nasıl etkilendi? Size şimdi söyleyeyim. Ryze artık daha çok hani kırılgan yapılı yapmaya geri dönecek gibi geliyor. Çünkü nerede? Asırlık sopa. Asırlık sopanın verdiği can azaldı, AP azaldı, mana azaldı. Ve şöyle bir sıkıntımız var. Ha, bir de hareket hızı da vermiyor asırlık sopa.
Every rune I find is another day living without.
Asırlık sopa artık hani ihtişamlı eşya olmadığı için hani yetenek hızı vermiyor. Tabi eskiden de vermiyordu da. Ama şimdi hani yeni eklenen eşyalarla beraber daha şey olduğunu düşünüyorum Ryze'ın. Kırılgan build yapabilir. Bu arada bu karşımda savaştığım şampiyon da Hwei diye yeni şey çıkan şampiyon.
When I found the I faded.
10 tane yeteneği var neredeyse. Ne yapmış? Up. İçine doğru yürüdüm. Pingim de biraz yüksek. Yüksek pingle de Ryze oynamak da biliyorsunuz işkence bildin. Çünkü Ryze gibi bir seri yetenek atan bir şampiyonu yüksek pingle oynamak yani şey olacak gibi değil yani.
None are worthy of my sacrifice. Even me.
Bakın şuradan ne Vel'Koz şeysi attı. W'suydu. Biz rahat rahat farmımızı yapalım. Altınımızı biriktirelim. Bir yeteneğimi atayım. Bu ne ya? <laughs>
My story? That would take ages to tell.
3 tane farklı yetenek attı bildin. Takımımızda garip üst koridorda <laughs> AD Blitzcrank'imiz var. İlginç bir oyun olacak. Jungle'da Nasus'umuz var.
Terrible things are afoot.
Ben şöyle bir kaldı. Onu kaçırmadık. Güzel. Bir de yeni bir ürün geldi. Böyle triple tonic üçlü.
I can tell you what's on that scroll, but then I have to avoid
Yani üçlü bilmem şey iksir diye böyle bir şey. Bunu her tükettiğinizde size 3. levelde buradan geldi. Minyonlara kaç? 5 gerçek hasar vurmanızı sağlıyor. Ve artı size 40 altın veriyor.
Bu şey yerine şey geldi. Bildiğiniz gibi zaten kronometre kaldırıldı. Kronometre ürünü de bununla beraber kaldırılmış oldu. Onun yerine böyle yeni bir ürünümüz var artık. Tabi tek buna da değil. Zaten üçlü iksir. 6. levelde de Elixir of Force diye bir şey veriyor. Bu ürün demişim.
The runes decide my path.
Bu iksiri size tüketince saldırı gücü artı AP veriyor. Ama bakın şeyde asıl verdiği olay orada patlıyor. 9. levelde size Elixir of Skill diye bir şey veriyor. Bunu tükettiğinizde size artı bedavadan bir level veriyor.
No time to talk.
Yani levelde Ryze önemli bir şey. Yani 16'ya ulaşmak. Manasını bu arada hep bitirdi ya. Şöyle bir ikinci daha atayım. Güzel. Biraz daha manası biterse keserim. Hop. Kaçtı şey. Hayır, o. Peki.
A long way around.
Tutuşturu var da. Büyük şey vermek istemiyorum. Manam bitti.
Their minds are
1 milyon alsam oradan yeter.
I'll return.
XP'sini aldık en azından. Manası bitiyorum dedim de çok fazla yetenek attı ya. Pingim de fazla olduğu için zaten. Şimdi buradan görebildiğiniz üzere taş melek asası artık kayıp ciltte yapılıyor.
This better work.
Oldukça güzel bir şey.
That guy would never.
Neden artık? Çünkü erken oyunda daha da rahat edebileceğiz. Koridorumuza geldik. Evet, dediğim gibi yani artık erken oyunda daha da rahat edebileceğiz bu sayede.
Release.
Yok, ona vurmadı.
You know what I miss? Standing still.
Şuraya ben bir totemimi atayım. Çok garip şampiyon ya. Karşısında oynamak da biraz işkence gibi. Özellikle o attığı bir yıldırım var ya, onun bir menzili var yani.
Not walk run.
Şuradan şuraya kadar atar. Öyle. Evet, şimdi dediğim gibi zaten bunu içince şimdi bize 20 yetenek gücü geliyor.
I've heard entire nations go silent. Keep still.
Onu yedim ben cidden ya. Anladım. Jungle Kim Graves.
You know what I could use?
Gale alamete girdi herhalde. Void Grubs diye bir şey var.
Sight is better than swords.
Void Grubs'ları aldılar. Yine orman yaratığımız. Kaç? 60 saniyeliğine.
Target.
Fena değil.
You want to help? Get out.
Hop, ulti yemedim. Kaç? 40. Sonrakinde sektirirsem kesme imkanım var.
Makers guide me.
<laughs> X'e de basmış oldum. <laughs> Ya sıçraya basarken.
Archmage.
Fena değil bakın, 60 60 demişim ya. 20 yetenek gücü sayesinde orada kesebildim. Hasarım yetti. Kayıp şildimi de bitirmiş oldum. Ben çizmemi alacağım ya. Çok acı çekiyorum şu anda. Belki dodge'lamak için bir şansım olur. Bakalım, şu an başmayı bitirdikten sonra buna gitmeye çalışıyoruz. Storm Surge diye. Çok güzel bir eşya oradan. Sonraki şey base'e bahsederim.
If I fall, the scroll must be destroyed.
Ben bir daha sektireyim sana. O niye sekmedi ya? Bak o da sekmedi gene.
Dominoes! If I had a rune for every mile I've run, I'd be done running.
Bazen E'leri anlayamıyorum ya. Garip garip yerlere gidiyor. Hop, çizmenin gücü.
Right. Everyone is doomed to repeat history. That's where I come in.
Ama zaten şuraya bir totem bırakayım.
Watching the Watchers.
<laughs> Yani gene iki defa E'yi kullanınca daha rahat ediyorum. Bir de sürat coşkusuyla beraber. Yoksa diyeyim yani bu koridor çekilecek gibi değil.
Fix. Just once I'd like a good
Bunun menziline alışamadım. Garip. Botta tamam. Botta sorun yok. Taric ile seninle iyi. Blitzcrank AD dedim Doran kılıcı bir de üründen dolayı da adam AP gidiyor. Peki.
They want to read my scroll. It'll be the last thing they read.
Yani üründen öyle gözüktü yani çünkü. Oradan ben ucundaydım da. Onu nasıl yedim ya? 9 level olduk. Elixir of skill'imiz geldi.
They know so little of the world they traverse.
Kai'Sa'mız 3'te 3 attı peki.
Expand! I fight so they don't have to.
Bu büyük ihtimal şeye güveniyor da tutuşturuna. Tabii canım, öyle bir dünya var.
Pause is a chance. Let's make it count.
<laughs> Garip. Ben şuradan bir şeytani külliyatımı alayım da. Gideceğimiz eşya bu arada bu Storm Surge diye. Bize hem hareket hızı hem de elektrik ver etkisini ikisi beraber veriyor. Mükemmel bir eşya.
I remember.
Ryze'da da çok güzel olacağına inanıyorum. Ne gitti, kalkan verdi. Ultim var. Gelebilirim. Bu arada bunlar neydi? Bunlar hiçlik.
Target.
Şey mi? Böcek, sülük öyle bir şey diye. Öyle bir şeydi galiba. Büyük ihtimal adı.
Blessing or curse.
Bunu eğer şey yaparsa Nasus size bir kulelere zehir etkisi sağlayacak. Bize bir şey veriyor. Bu arada verdiği hasar ne ya? Çok saçmaydı. Gidip ben baş meleğimi bitireyim de.
To gather our runes.
Zaten koridor şeyde kalacak.
In an instant, all could be gone.
Q'sunun menzili çok garip. Gel gel.
Mark.
Ve ben bir totemimi bırakayım.
I may fail, but I won't quit. Gotcha. Ah, civilization. I remember when I was part of it.
Oh. Çok garip ya, anlamıyorum yeteneklerini.
Time to reflect on what we've learned.
Benim çizmem bitti, boşver. <laughs> Ne yapıyor hala orada o canlı ya?
Quickly but carefully.
Ejderi yapmıyoruz. Peki. Plate'ler düştü zaten. BC mi geliyor bu tarafa doğru?
They have forgotten the fires that forged this world.
BC gelirse kesebiliriz. Eğer gelirse.
Fast and lean, that's how I travel.
Ah, ölmedi. Güzel. Double kill. Oyun nereden nereye geldi?
Power changes everyone.
Bir tane gelmişken alayım diyecektim.
I'm not running away, I'm running at you.
Sanki o jini keseriz ya. Gelir mi bu tarafa doğru? Yok. Ejderi şey yapalım.
Down.
Bu ne ya, adam boşluğa ulti at. Peki. <laughs> Sen de direkt ölüme atladı.
Learn from your mistakes.
Dikkatli olsun. Ama minyonu yakaladı, tamam.
Everyone wants to chat when you're busy saving the world.
Bu garip bir yere gitti. <laughs> Peki. Hop.
I like my track narrower the road.
Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Hadi yumruk tokuşturalım. S.O. <laughs>
A little glimmer in their eye.
Fix. All that binds this world will
Gel gidelim buradan. <laughs> Tokuşturamadık. Ha, tokuşturduk.
I'll return stronger.
<laughs> Peki. <laughs>
Take care with this world.
Oh, bunu unutmuşum. <laughs> Hiç umut vermeye gerek var mı onlara diye.
Trust no one. Trust to power.
Hop.
Another kill. Those who seek improvement, improve.
Oyunu bitirebiliriz gibi ya gözüküyor buradan sanki. Yavaşlat sen birisini.
Knowledge real.
Peki. Oynayamıyoruz herhalde orayı. Hangi yetişemiyorum. Her yerde çok slow var.
I care about these mortals. That's why I this land. Let's go. Better you than me.
Why are you running? Why are you running?
<laughs> Hadi yumruk. Elim havada bırakmayın. Ah, elim havada kaldı. Eşyamız bitti. Neyse de. <laughs> Bir duvar da biraz çok garip oldu. Önceden hani şuradan dümdüz gidiyorduk. Aa, eyvah, şey alamet çağırdı.
Are not for eyes such as yours.
Şuradan mavi alayım da. Yeni baron çıkmamış ya. Baronların 3 tane şey oluyor. Bir tane normal baron diye şey oluyor. Bir tane sanırım gözcü, bir de yine savaşçı mı? Avcı baron falan böyle değişik bir şeyler vardı. Bu arada bak ben buff'ı kestim. Herkese gitmiş olması gerek. Evet. Gitmiş. Fena değil bu özellik yani ya. Herkese şey gitmesi. Ben mümkünse şu yeni eşyamı denemek istiyorum.
Every rune I the
Oho, tekledim. <laughs> Sanki oynarım ya. Peki. Korktum direkt. Ya! Bu da yeni baronumuz. Gördüğünüz gibi baron tipi değişti. 20 saniye. 18. Hadi ya. Yok yok, çalmakla uğraşmıyorlar zaten. İyi güzel, beni beklediler. Peki.
I still live.
<laughs>
For how much longer? For the next
Ben direkt buradan Rabadon'a gideceğim. Bir tane kozmik hızlandırıcı mı alsam acaba? Ya da şey ya, dur dur. Gölge alev, gölge alev. Yeni gölge alev çok fena biliyor musunuz? Rakibin canı eğer %35'in altındaysa tüm yetenekleriniz kritik vuruş yapıyor.
provisions purchased.
Evet. <laughs> Gölge alev gidelim bence. Çok çılgınca olacak ya. Düşünsene, Ryze'ın W'su kritik atıyor. En güçlü yeteneği bir de. Hani AP oranı en yüksek.
Fix. None are worthy of my task. Even me.
<laughs> Kai'Sa tekliyor zaten ya.
Rest easy.
Kendi öldü. Ölmedi. Gale bana sıkıntılı gibime geliyor. Çok fazla hızlı hızlı böyle düz vuruş atıyor.
I could tell you what's on this scroll, but then I'd have to obliterate you.
Eritti beni baksana zaten ya. Ama aslında orada ultisi olmasaydı keserdim büyük ihtimal.
A little something from fire.
<laughs> <laughs> Nos'a bak bak, ultiyi bastı adam. Gel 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 gel. Ya. <laughs> Öldüm ben. Eyvah. Aa. Kai'Sa da öldü.
A little glimmer in their eye.
<laughs> Tiplere bak. Of. <laughs> BC.
Stupid mistake. One I won't make again.
Bunu satıp. Yok ya. Gölgelev denemek istiyorum. Eksek ruhunu aldık bize.
What's on my back?
Hayda. FF verdiler ya. Neyse. Kai'Sa sağ olsun taşıdı ya. <laughs> Aslında fena da değildik de hasarımız biraz artmış gibiydi bizim de. Bunları verdim ben Kai'Sa'ya. Herkes de onları Kai'Sa'ya verdi tabi. Taşıdı bizi ya sağ olsun. <laughs> Neyse böyle 17K vurmuş. BC bizden fazla vurmuş. O BC'nin sanırım aldığı eşyalar evet daha şey yaptı. Biz daha şey alsaydık bize vururduk ya gölgelev falan. O ne böyle düşünsene Ryze'ın W'su, Q'su falan kritik vuruyor. Of. Yani yeni sezon Ryze çok çılgın olacak ya. Ya hasar şey açısından. Artık hani böyle hani ne bileyim yok dayanıklılık kasayım, yok asırlık sopa şey alayım. Ne bileyim yok ne donmuş yürek falan. Hatta ne bileyim şey bile doğanın kudreti falan bile vardı. Ben de alıyordum zaten. Tank Ryze falan şey yaparken. Tam tank olmuyor da son eşya Rabadon falan alıyorsunuz. Neyse işte gösterebildiğim şu an değişiklikler bunlardı. Ben de eğer video hoşunuza giderse daha fazla bu test sunucusunda videolar falan çekmeye şey yaparım. Bu video zaten tam şey olmadı gibi ya. Hani tam biz hani kendi gücümüzü ortaya koyamadık.
Öyle işte. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ryze ile ilgili bir sorun olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyiniz. Ve yorumlarda siz de isterseniz belirtebilirsiniz. Siz test sunucusunda Ryze'da hangi yapıları falan denediniz. Ne bileyim bana isterseniz işte şunu falan deneyebilirsiniz diyebilirsiniz. Ben de elimden gelince denemeye çalışırım. Son olarak Ryze ile ilgili bu kanalda içerikler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalda abone olabilirsiniz ve açıklama eklenen Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.